Arkadaşlar artık Cankan toplandı ve birleşti. Ve şimdi sevgili Fatih'e sormak istiyorum. Fatih, bize Cankan'ı anlatır mısın?
Cankan'ı tarif edemem ya. Cankan tarifsiz.
Sena aranıza katıldı.
Evet, Cankan Pink aramızda. Malik'in gelmesi, işte Cankan'ın tekrar böyle bir enerjinin büyümesi demek yani. İnsanlar bizi özlemişler. Nice yazanlar oldu.
Çok. Çok.
Biz de onları kıramadık. Bir arada müzik yapmaya başladık şimdi.
Sende mikrofon var.
Bizi zaten bir araya getirenler ilk etapta bizim hayranlarımız. Yani öyle bir fırça, öyle bir baskı yedik ki ne. Bir de sevdiğimiz bir abimiz söz konusu. Bir araya geldik, istişare ettik. Ne yanlış yaptık, ne doğru yaptık. Ama sonuçta birbirimizi özlediğimizin de farkına vardık.
Evet.
Ki ve en önemlisi de iki kuşağı kazandık. Üçüncü kuşak Z kuşağını da yoldan çıkmasını engellemek için <laughs> onlara aşkı, sevgiyi, mutluluğu vermek için Z kuşağını da kapmaya geldik Türkiye.
Kesinlikle.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Sena, Cankan grubunun arasındasın. Bu nasıl bir duygu?
Çok muhteşem, çok güzel insanlar gerçekten. Tarifsiz. <laughs>
Peki bugün klip çekildi. Klip hakkında söylemek istedikleriniz.
Valla çok güzel bir kasla klip çektik.
Şarkılar bir kere efsane Fatih. Gerçekten böyle bir şarkı yok arkadaşlar. Yani gerçekten çok iyi. Şarkıları nasıl, hani derler ya, tipik sorular vardır ya. Şarkıyı nereden ilham aldın?
Valla bence o bir şey, kısmet işi.
Değil mi?
Onu istediğiniz zaman ya bazı şeyler sizin elinizde olmuyor. Bir güç size yürü dedi mi yürüyorsunuz. Ben de onun olduğuna inanıyorum yani.
Şu da bir gerçek yani. Boşuna alemin büyük bestekarı denmiyor.
Oo.
Yiğidi vur hakkını yeme.
Kesinlikle.
Çünkü bu piyasada en iyi bestekarlardan birisi kendisi.
Evet.
Yiğidi vur hakkını yeme derler. Ve benim için de gurur verici bir şey. Yine onun yazmış olduğu sözlere bu kendi sesimle eşlik edip birlikte yine bugün ben hissettim ki ben sahneyi özlemişim. Hissettim ki şarkıyı söylemeyi özlemişim. Hissettim ki bu aileyi özlemişim.
Ya.
Soner kardeşim olsun, sen olsun.
Ya.
Sena'yı ben yeni tanıdım. Dünya tatlısı bir kardeşimiz. Hak ettiği yerde değil, takip edin. Süper bir yere gelecek.
Olacak.
Yani bundan sonra sadece Cankan konuşulacak. Bundan emin olun.
Hadi bakalım.
Peki ben şuna merak ediyorum. Birçok isme destek verdin, birçok isme şarkı verdin. Sena'yı aranıza almak, nasıl Sena'ya ne kadar güvendin? Neden güvendin?
Ya Sena bir kere tarzıyla, simasıyla, kişiliğiyle çok farklı, sıra dışı, sempatik, insanları çabuk onu sevebiliyorlar. Bizde de öyle. Bize yaklaşanlar bizi hemen sevebiliyor. Yani böyle insanlar başta ilk böyle itici insanlar ama oluyorlar ama tanıştıkça çabuk seviyor.
Tabii ilk başta
Mesela sarı sarımız var bizim. Hemen bizi seviyor. Biz de onu seviyoruz.
Kamera oraya göster. Evet.
Ondan sonra Sena da böyle bir insan ve sadece olay ses değil, hayran kitleyle geçinebilmek ve onlarla komünikasyonda iyi olmak. Sena da bu kapasiteye sahip ve çok milyonlarca hayranı hem kalbinde Hem de onların gittiği yolda taşıyabileceğini, arkasından sürükleyebileceğine inandığımız için aramıza kattık yani.
Peki o kadar kişinin arasında seni seçmeleri sana nasıl bir duygu veriyor?
Yani ben çok mutluyum. İlk etapta çok şaşırdığım bir durumdu. Şu an gerçekten sadece şarkılarıyla değil, kişilikleriyle de ön planda olan kişiler çok yani.
Cansın.
Efsane. O zaman hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Buradaki bütün ekibe de burada teşekkür ediyoruz.
Ekibi bir çekelim.
Çok güzel renk kattılar. Bayağı çok oralarda dolu. Hepsini çektiniz zaten değil mi?
İyi ki geldiniz.
İyi ki varsınız.
Soner Bey, Bekir abimize selamlar, saygılar, sevgiler.
Süpersiniz. Bugün Erkin'le de klip çektik. Bayağı bir klip çektik. Bugün 4 tane klip çektik. Yarın da devam edeceğiz. Gelecek misin oraya?
Tabii ki.
Tamam.
Tabii ki. Bizler Ozan TV olarak oradayız.
Yorulduk ama Ozan Bey yorulduk ama değiyor.
Hissetmiyoruz. Hissetmiyoruz.
Değmez mi?
Yani böyle bir güzel enerji var ki atmosfer bomba.
Öyle böyle değil.
Takipte kalın, bizi sosyal platformdan da takip edin.
Tehdit mi ediyorsunuz?
O zaman ne diyoruz?
Tehdit ediyorum.
<laughs> Ya
Takip edin bizi.
Devam.
Devam. Yes baby.